Önlü yap önlü.
Osmaniye'nin yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı yaylaları beyaza bürüdü. Beyaz gelinliğini giyen Zorkun Yaylası'nda vatandaşlar bir yandan kardan adam yaparken bir yandan da kar topu oynamanın keyfini çıkardı.
Başlasana. Az fotoğraf çekeyim.
Osmaniye'de kent merkezinde önceki günlerde etkili olan yağmur yağışı yerini yüksek kesimlerde kar yağışına bıraktı. Kavurucu sıcaklarıyla nam salan Osmaniye'de hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte yağan kar yüksek kesimleri beyaza bürüdü. Kar yağışıyla birlikte beyaz gelinliğini giyen Zorkun Yaylası'nda vatandaşlar bir yandan kardan adam yaparken bir yandan da kar topu oynamanın keyfini sürdürdü. Yaylanın beyaza büründüğünü ifade eden vatandaşlar kardan adam yaparken karın tadını çıkardıklarını belirttiler.
Zorkun Yaylası'ndayız. Kar yağmış. Biz de geldik arka kuzenimden. Kardan adam yaptık. Öyle eğleniyoruz yani. Zorkun Yaylası'nda. Herkesi bekleriz buraya.
Zorkun Yaylası'ndayız. Buraya geldik. Hava çok güzel. Kuzenimle. Kardan adam yaptık. Oynuyoruz burada ne güzel. Ortalık bembeyaz. Herkesin gelmesini tavsiye ederiz yani.